Uzaklarda öyle bir yer var.
Şeyler çok sakat oldu ya.
Ha?
Sandalyeler. Sandalyeler biraz sakat oldu da neyse yavaş gidelim.
Kanka öne koyabiliriz ya.
Ha?
En öne koyarız.
Yok tuttum.
Koş gel buraya. Şapo gel. Yavaşla ya. Sularda yavaş aman üstümüz başımız kirlendi. Zor bela unutabildim kendimi. Zor bela avutabildim kendimi. Devamı neydi?
Zor bela çıkarabildim aklımdan.
Bildim aklımdan, kurtuldum senden. Böyle rüzgar vuruyor ya dayı, sanki böyle cennete düşmüşüm gibi.
Ezra'ya bak nasıl koşuyor.
Maratoncu.
Geçen kanka bunlar akşam dönüyorduk ya dayı.
Yavaş dayı, gitme dayı ezeceğim.
Yok ya akşam dönüyorduk ya kanka, bunlar bizi arıyordu, biz gittik saklandık.
Yavaş dayı burada.
Kanka bir havladılar var ya bizi bulamayınca. Çapı ağladı kral.
Oh. Oh. Böbrek taşı düşürürsün burada ya dayı. Burası daha sıkıntı.
Aynen.
Taşlar bir de kaygan. Nasıl bir manzara bu? Nasıl bir manzara? Turistler burada. Cennete hoş geldiniz. Yavaş kanka. Amına koyayım.
Anasının nikahı. Oy oy oy. Hayat sevince güzel. Sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği. Bir sevin size yeter. La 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 la. <laughs>
Karne, <laughs> karne hediyesi miydi şarkısı mıydı lan?
Ha?
Karne hediye şarkısı mıydı?
Evet. Dayı hafıza kaybı yaşıyorum. Şarkılar aklıma gelmiyor. Anılarınızla birlikte çöpe almayı unutmayınız diyor. Oy oy oy. La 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 la.
Burası daha sıkıntılı dayı. Daha çok
Oy oy oy. Oy oy oy. Kavga etmeyin oğlum.
Harbiden rahatsız ya.
Yavaş dayı, soldan git, sağdan kayıyor ya.
Tamam dayı.
Ay. Buraya dünyanın tepesi diyorlarmış, doğru mu?
Allah Allah.
Evet.
Bence doğru olmalı bu.
Yavaş. Oo. Güzel bir yer ha dayı.
Yolun sonuna geldik dayı. Gerisini yürüyerek devam edeceğiz.
Ha?
Gerisini yürüyerek devam edeceğiz.
Kanka bence burada oturalım. Başka bir yere gitmeye gerek yok ki.
Ozi baba bu var dedim size. Niye getirdiniz sandalyeleri?
Allah Allah.
Başka bir yere ge- gitmeye gerek yok ki kanka.
Duymadım ki.
Bence burası en güzeli.
Tamam oturak burada o zaman.
Aynen dayı.
İn dayı sen sonra ben ineyim.
Mantıklı.
Kanka bir gün erkenden kalkacaksın, yürüyüşe geleceksin, ta nereye kadar gideceksin amına.
Ah.
En tepeye kadar değil mi?
Aynen öyle. Kendini bir dinleneceksin, anladın mı? Dinlene dinlene yavaş yavaş gideceksin baba. Ama çok güzel bir şey yapmışlar. Bence şu yol da çok güzeldir acaba ama siz dediniz ki oraya gitmiyor, baksana normal araba yolu.
Yo araba araba o kadar gitmez de.
Burası ne kadar güzelmiş ya.
Orası da tam tepeye gidiyor.
Bak araba var orada. Bak o araba var orada.
Tam sona kadar gitmez ama araba.
Tamam sona kadar da sen buraya kadar yani daha ne gidiyor ki?
Ne o kral?
Kanka hani bu yolda dediniz ya gitmiyor araba. Gidiyor kanka, hani biz o gün baktık park ettik ya, şuraya araba geldi sürekli arkamızdan.
Hangisi? Ha şu yolu mu diyor?
Evet.
Otellerin olduğu yer değil mi oraya?
Ay babadan karşısındaki yol var ya.
Oo, wow.